Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli el açması börek tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına dört buçuk bardak kadar un aldıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip karıştırıyorum. Unu ve tuzu güzelce karıştırdıktan sonra ortasını havuz şeklinde açıyorum. Bir bardak ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik bardak ölçüsüdür. Bir bardak suyu da yanıma aldım. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Bir yandan da su ilave ederek hamuru toparlıyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda iki bardak kadar su kullandım. Biraz yumuşak geldiği için ekstradan tezgahta biraz un ekleyerek toparladım. Bu tarif için sizler bir buçuk bardaktan biraz daha fazla su kullanabilirsiniz. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken kullandığınız unun böreklik ve baklavalık olmasına dikkat edin. Ayrıca ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurumu bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladım. Masaya alıyorum. Masada dört beş dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu özlü bir hal alıncaya kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyorum.
Hamuru poşetin içerisinde yarım saat kadar dinlendirdim. Hamur kendini çok güzel bir şekilde saldı. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra silindir şekline getiriyorum. Göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Eğer masanız büyükse beş, küçükse de altıya yediye bölebilirsiniz. Parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Eğer vaktiniz varsa üzerini kapatın. Bir on dakika kadar dinlendirdikten sonra videoda görüldüğü gibi pasta tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Ben hiç dinlendirme yapmadan hemen açma işlemine başladım. Dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır. Biraz büyütüp kenara alıyorum. Hepsini aynı şekilde açtıktan sonra sıvı yağ ile yağlıyorum. Ayrıca isterseniz biraz tereyağı da kullanabilirsiniz. yüz gram kadar tereyağını erittikten sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırıp kullanabilirsiniz. Ben bu tarif için sadece sıvı yağ kullandım. Birçok el açması börek tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca çok sevilen, çok beğenilen baklava ve içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamurları yeteri kadar büyüttüm. Her yerine değecek şekilde sıvı yağdan bol bol sürüyorum. Hepsini bu şekilde yağladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyorum. Hamurları yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. Eğer tereyağı kullanacaksanız yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Bir yerden sonra tereyağı hamuru birbirine yapıştırıyor. Ama sıvı yağda herhangi bir sorun olmuyor. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Masayı yağlıyorum. Hamuru yavaş yavaş büyütüyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamuru kenarlardan yavaş yavaş çekiştirerek büyütüyorum. Baktınız güzel açılmıyor. bir iki üç dakika kadar o şekilde bekletip tekrar açma işlemine devam edebilirsiniz. Daha kolay açılıyor. Hamuru kurutmamaya dikkat edin. Üzerini mutlaka ara ara sıvı yağ ile yağlayın. İç harcı için ben peynir ve maydanoz kullandım. Dilediğiniz iç malzeme ile bu böreği hazırlayabilirsiniz. Kenarları kalın olmadığı için ben kenarlarını çıkartmadım ama açtığınız zaman kenarları kalın geldiyse kenar kısmını çıkartabilirsiniz. Çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Böreği hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. İlk defa deneyenler için hemen bir tane daha hazırlıyorum. İlk defa yapıyorsanız mutlaka bu şekilde büyüttükten sonra bir iki dakika kadar bekleyin. Hamur kendini biraz daha salsın. Daha sonra tekrardan açma işlemine devam edebilirsiniz. Bu aşamada kullandığınız unun markası da çok önemli. Mutlaka birinci kalite olması gerekiyor.
Böreklerin hepsini hazırladım. İsterseniz daha çok hamur hazırlayıp daha çok börek elde edebilirsiniz. Her yerine değecek şekilde sıvı yağını sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimi pişirdim. Böreklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Çıtır çıtır, kat kat, tel tel oldular. Sizler böreğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.